Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen zil işaretine dokunup bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğimiz videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir modelimiz var. Bunun şeyi farklıydı. Yelpaze fıstık istedi arkadaşımız. Ee, yazmanın tonunda bir rengim var. Turuncum var. Bunlar numarası varken söyleyeyim. Bu rengimi yazmamışım. Oyalı üç yüz otuz iki numara dört kat suni ipek. Oyalı iki yüz elli yedi numara yeşilimin tonu. Şimdi modelimizi görelim. Modelimiz de bu şekilde bir model. Şöyle göstereyim. Şimdi alt kısmının çimeniyle işimize başlayalım. İpimi tığ battısına sabitliyorum. iki adet zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Pardon. dört adet zincir çektim. Girdim buraya, kapattım. üç tane sıkı iğne yapıyorum. bir, iki, üç. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. bir, iki zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. dört adet zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapattım. üç tane sıkı iğne yapıyorum. bir, iki, üç. iki zincir çekip yandaki tığ battıda kapatıyorum. Bu şekilde aramızı veriyoruz. Ben iki motif arası bir, iki, üç tane bırakmışım. üç tane bırakabilmem için bir, iki, üç, dört, beş yapıp altıncıdan dönmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört oldu. iki zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir bu aradan girip kapattım. üç tane sıkı iğnesi yapıyorum. iki zincir çekip yandaki tığ battı da kapatıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş oldu. iki zincir çektim, başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Arada üç kalabilmesi için bir, iki, üç, dört, beş tane tam yapıyorum. Şimdi altıncıyı buradan dönüyorum, altıncıda. Yani yedi adet zincir çekiyorum burada.
Dönüş yapıyorum. Bakın buradaki ilk tepede yedi adet zincirimi kapattım. Tekrar yedi adet zincir. Onu da yandaki tepede kapatıyorum. üç zincir çekip dönüş yapıyorum. Şu an bu şekildeyiz. Bakın arada üç tane kaldı. Başına bir alıp bu boşluğa giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Burada beş adet zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapattım. Şimdi başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu bir, iki. Şu işlemi yaptıktan sonrasını sayıyorum. üç, dört, başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekelim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum önümdeki yuvada. Tekrar yedi adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Buradan bir, iki, üç sayıp şuradan bakalım iki mi bırakmışız? bir, iki, üç sayıp dördüncü de kapatıyorum. Evet. Şu dibinden üç trabzan sayıyorum bakın. bir, iki, üç. Dördüncüye battım. Kapattım yedi zincirimi. Şimdi üç zincirle dönüş yaptım. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Başına bir alıyorum. Yuvaya giriyorum. dokuz tane trabzan yapıyorum şimdi. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bu birinci. İkinci. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci ve dokuzuncu. Şimdi öndeki yuvaya girip sabitledim. Yaprağımız bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi bir sık iğnesi yaptım. dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıp yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. altı zincir çektim. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Buraya bir, iki, üç, dört sık iğnesi yaptım. Yuvaya girdim. beşinciyi sabitledim. Böyle bir dal yaptık. Bir sık iğnesi daha yaptım yuvaya. Şimdi bakın buradaki buraya giriyorum. Bu birinci, ikinci, üç tane sık iğnesi yapıyorum. İki zincir çekip hemen yandaki tığ batta kapatıyorum. Evet. Yaprağımız da bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? İki zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir aradan girdim, kapattım. iki sık, üç sık iğnesi yaptım. iki zincir çekip yandaki yuvada kapattım. iki zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir bu aradan girip kapattım. üç tane sık iğnesi yaptım. iki zincir çekip yandaki tığ batta kapattım. Bu şekilde vereceğimiz arayı verdikten sonra yine bu işlemi yapıyoruz. Renkli ipimi aldım, tığımı sabitledim. Şimdi burada şurada bir beş altı zincir çekerek yuvamız vardı dalın üzerinde. Buraya giriyoruz, ipimizi sabitliyoruz. dört zincir çektim, başına iki aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu iki trabzan arasını yuva ediniyorum. İlmek aldım. iki adet zincir boyutunda uzattım. Bu bir. Başına bir aldım. Girdim, uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başına bir aldım. Yeşil yuvadan onuncu ilmeğimi aldım. on. İpin ucunu aldım. Hepsini içinden çektim. İlmeğimi yukarı çıkardım.
İpin ucunu aldım, burada kapattım. Başına iki aldım, tekrar yeşil yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. iki adet zincir çektim. Bu zinciri çıkış yaptım. Zinciri yuva edindim. İlmeklerimi iki adet zincir boyutunda uzatarak topluyorum. üç, başına bir al gir, ilmek al, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, başına bir aldım. onuncuyu yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çekip yukarı çıkarttım. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekerek yine zincirle çıkış yaptım. Başına iki zincir çektim. Başına bir aldım. Yine burayı yuva edinip iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, başına bir aldım. Yeşil yuvadan onuncu ilmeğimi aldım. on. İpin ucunu alıp hepsini içinden çektim yukarı. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına iki alıp son kez giriyorum dördüncü yaprağım için. İki zincir çektim. Yine aynı işlem arkadaşlar. on tane ilmek toplayacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başına bir aldım. onuncuyu yeşil yuvadan aldım. İpin de ucunu alıp hepsinin içinden yine ilmeğimi çektim yukarıya. Katını almışım ilmeği alırken. Şimdi ipin ucunu alıp burada kapattım. Zincir sayısı sanırım sekizdi. sekiz zincir çektim, dönüş yaptım. Bu ilk araya girip kapattım. sekiz zincir çektim, devamındaki arada kapattım. sekiz zincir çektim, devamındaki arada kapattım. sekiz zincir çektim. Bakın bu ilk başladığımız buraya girip kapattım. iki zincirle dönüş yaptım.
İki zincir çektim. İlk sekiz zincire girip kapattım. Bu bir. İki zincir çektim, girip kapattım. iki, üç, dört, iki adet zincir kapat, beş, altı. altı kez iki zincir kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Burada da iki zincir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, iki zincir çek, kapat, altı. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yapıp buraya da aynı işlemi yapıyorum. dört yuvanın üzerine de aynı işlemi yapıp dönelim. Son yuvaya da aynı işlemi yaptım. altı kez iki zincir kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yeşil yuvama girip ipin ucunu alıyorum dibindeki yeşil yuvaya. Burada sık iğne ile kapatıyorum. Bir de zincir çekip ipimi kestim. İşte bu kadar arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Gayet hoş, güzel oldu. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.